Aylardır bizi de yolda gören herkes soruyordu bunu. Osimhen kalacak mı? Osimhen ne zaman geliyor? Ne zaman kalacak? Kalacağını açıklayacak? Ya da Galatasaray Osimhen'i ne kadar bekleyecek gibi farklı farklı sorulara fazlasıyla muhatap oluyorduk. Son bir haftada işler biraz daha hızlandı. Bu arada yani beklentilerin dışında bir şey de olmadı. Tabii Osimhen çok çok büyük bir isim olduğu için taraftarların beklentisinin yüksek olması normal. Ya da her gün çıkan haberler, her gün her söylenen şeyin büyük etkiler yaratması, olumlu ya da olumsuz anlamda bunlar normal. Bunları anlayabiliyorum ama zaten Galatasaray yönetiminin beklentisi Temmuz ayının başı, ortasına kadar bu işin çözülmesiydi ya da bu işle ilgili somut adımların atılmasıydı. Osimhen'e çok çok büyük teklifler geldi. Yani bu herkesin malumu zaten, yeni bir şey değil. İşte Arabistan'dan gelecek teklifleri, gelen teklifleri ve reddettiklerini hepimiz biliyoruz. Onların ardından tabii Osimhen'in beklediği bir diğer konu biraz daha böyle direkt Şampiyonlar Ligi'nde direkt final oynayabilecek ya da kupayı alabilecek seviyede takımlardan teklif gelir mi? Benim kariyerim adına böyle bir şey olur mu beklentisi vardı. O da olmadı açıkçası. Olsa da çok somutlaşmadı. Somutlaşmaya yaklaşsa da Galatasaray'ın verdiği paraların yanına dahi yaklaşmadı.